Hepinize merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Öncelikle videolarıma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok çok teşekkür ederim. Beğenileriniz benim için çok kıymetli, çok değerli. Evet, bu hafta gerek içeride gerekse dışarıda önemli veriler var ve bu veriler çerçevesinde gerek dolar T L, gerek Borsa İstanbul, gerek A B D hisseleri, gerekse altın ve gümüşte bizi neler bekliyor bunları konuşuyor olacağız. Hemen hızlı bir şekilde içeriye geçelim. Bu hafta Perşembe günü Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Ve burada piyasanın beklentisi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutması olacak. Peki biz buraya nereden geldik? iki bin yirmi üç yılı seçimleri sonrası burada arkadaşlar faizler sekiz elli seviyesinden yüzde elli seviyesine getirilmiş durumda. Bu faiz yeterli mi? Ona bakıyor olacağız. Hem yerleşikler hem yabancılar Merkez Bankası'ndan bir faiz artırımı beklemiyor. Merkez Bankası bu toplantıda da şok bir faiz artırımı yapabilir arkadaşlar. Zaten Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararları pek öngörülmüyor. Piyasanın beklentisinin dışında da gerçekleşiyor. Elbette bu iyi bir durum değil. Ekonomi yönetimi politika düzleminde faizleri beş yüz baz arttırıp bankalar üzerindeki bu kısıtlamaları kaldırırsa, yine döviz kurunu dalgalı bir şekilde serbest bırakırsa, özellikle yurt dışı piyasalarda swap piyasası çok kısıtlı, bu swap piyasasını da serbest bırakırsa önümüzdeki dönemde enflasyonla mücadelesi çok daha iyi olacak, çok daha kalıcı olacak. Bu uygulamalar ve bu politikalar yabancı sermayenin de ilgisini tekrar Türkiye'ye yönlendirecek ve bu ölçekte de özellikle reel anlamda faiz getirisinin yükselmesi, parasal kısıtlamanın da devam etmesi ile beraber Türkiye'nin ekonomi politikalarına güven artacak ve kredi değerlendirme kuruluşları Türkiye'nin notlarını yükseltecek ve Türkiye piyasası yeniden gelişmekte olan ülkeler içerisinde ön plana çıkacak. Bu yapılmadığı takdirde gerek enflasyonla mücadele konusunda gerekse Merkez Bankası'nın parasal sıkılaşma yönündeki atacağı adımlar çok fazla rağbet görmeyecek. Bunu da özellikle belirtmek istiyorum. Bu söylediğim politikaların devamı ölçeğinde Türkiye'de ekonomik programın sıkı bir şekilde uygulanacağı izlenimi hem içeride hem de dışarıda büyük bir talep görecek ve bu da Türkiye ekonomisine tekrar güvenin gelmesini sağlayacak. Hazinenin nakit gerçekleşmesinde burada son on iki ayda bir trilyon T L'lik bir bütçe açığı oluşmuş durumda.
Korkunç bir açık ve iki bin yirmi dört yılı başından beri görüldüğü gibi her ay iki yüz milyar T L civarında bir bütçe açığı oluşuyor. Öncelikle bu bütçe açığının durdurulması gerekiyor. Çünkü bütçe açığı devam ettikçe bütçe açığını kapatmak için ekonomi yönetimi ve özellikle Merkez Bankası para çoğaltmaya, para basmaya devam edecek. Bu da enflasyon demek. Yani enflasyonla kalıcı mücadele olmaz. Bu bütçe açığı düşmediği sürece ve şöyle görüldüğü gibi bütçe açığı baş aşağı eksi yönde devam ediyor. Bunun bir an önce durdurulması gerekiyor. Evet, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın politika faizi bu kırmızı ve yukarıdaki de arkadaşlar enflasyon. Enflasyon yüzde altmış yedi seviyesinde, politika faizi de yüzde elli seviyesinde. Arada halen on yedi puanlık bir fark var. Bu da ne anlama geliyor? Reel anlamda yüzde on yedilik bir eksi durumu söz konusu. Her ne kadar mevduat faizleri yüzde altmışlı seviyelere dayansa da burada halen reel anlamda arkadaşlar T L'nin getirisi yok. Bu olduğu takdirde de insanların dövizi bozup ya da kur korumalı mevduattan çıkıp T L varlıklara yönelmesi zor olacaktır. Bu yönüyle de Merkez Bankası'nın bu toplantısında beş yüz baz faiz arttırımı piyasalar açısından hem içeride hem de dışarıda çok olumlu bir etki yaratacaktır. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Çünkü yerleşiklerin iç piyasaya güveni yok. Bu yüzden de yerleşikler sürekli döviz bazlı varlıklar alıyor. Yani altın alıyor ya da direkt dövizin kendisi olan dolar alıyor, euro alıyor. Bunun durdurulması gerekiyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın döviz rezervleri bu son seçim sonrası tekrar artmaya başladı. Neden? Çünkü seçim öncesi o beş yüz baz faiz arttırımı burada içeride yerleşiklerin bir miktar döviz satımına neden oldu ve bu satım karşılığında da Merkez Bankası yeniden alımlara geçti, rezervlerini artırmaya başladı. Ve Merkez Bankası'nın bu döviz rezervlerini en azından brütte iki yüz milyar doların üzerine çıkarması gerekiyor. Çünkü Türkiye'nin bir yıl içerisinde ödemesi gereken borcu iki yüz milyar doların üzerinde. Dolar T L otuz iki bandına yerleşti ve artık burası destek noktası. Özellikle arkadaşlar yaz aylarına kadar otuz beş T L'li seviyelere döviz gelirse burada almanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü yaz mevsimi boyunca turizm gelirleri olacak. Bu turizm gelirleriyle dolar T L bu seviyenin üstüne çok fazla çıkmayacaktır. Elbette yıl sonu itibariyle dolar T L'de benim beklentim kırk bandı ve ekonomi yönetimi de dolar T L'yi bu seviyede tutacak. Eğer Merkez Bankası bu toplantıda ya da Mayıs ayındaki toplantıda beş yüz baz faiz artırımı daha yaparsa bu dolar T L'nin yukarı yönlü hareketini kısıtlayacaktır. Bu yönüyle de dolar almanızı önermiyorum. İlla ki döviz bazlı varlık alacaksanız altın almanız sizin için iyi olacaktır. Tabii ki altında da bir miktar düzeltme var. Oradaki seviyeleri de sizlerle paylaşıyor olacağım.
Borsa dokuz bin dört yüz elli seviyesi üzerinde tutunma çabasında. Yukarıda on bin seviyesi direnç bölgesi ve özellikle bu kanalın üst band bölgesi olan on bin sekiz yüz seviyesi ise bu yıl içerisinde gidebileceğimiz yeni hedef bölgesi olarak karşımızda duruyor. dokuz bin dört yüz elli üzerinde tutunması yukarı yönlü hareketi destekleyecek. Ve tabii ki burada ekonomi yönetiminin, özellikle Merkez Bankası'nın faiz artırım süreci de borsa üzerinde etki yapacaktır. Şöyle ki faizleri artırırsa elbette faiz arttığı için faize yönelme artacaktır. Ancak yurt dışında Türkiye ekonomisine güven olmasıyla beraber yurt dışından borsaya, hisse senetlerine yeni yatırımcı gelebilir. Yani içeride borsaya talep düşse de yurt dışından gelen yatırımlar borsayı desteklemeye devam edecek. Ve bu yükselen kanalın taban seviyesini takip ediyorum. Yani buralarda dokuz bin üç yüz dokuz bin iki yüzlü seviyeler çok önemli destek bölgeleri. Buraya geri çekilmeler alım fırsatı olarak görülmeli hisse senedi tarafında. Şimdi borsaya döviz bazlı baktığımızda borsa halihazırda iki yüz doksan sekiz dolar seviyesinde bulunuyor ve borsanın iki bin on sekiz ocağında gittiği üç yüz yirmi dört dolar bölgesi var. Bu bölge çok kritik ve önemli bir direnç bölgesi. Bu bölgenin aşılması için yabancıların Türkiye hisse senedi piyasasına tekrar yoğun bir şekilde ilgi göstermesi gerekiyor. Şimdi bu bölge üç yüz yirmi dört dolar bölgesi ana direnç bölgesi ve burada şu anki seviye üzerinde baktığımızda bizi yaklaşık olarak yukarı yönlü harekette yüzde sekiz dokuzluk bir seviye bekliyor. Dolar bazında yerleşiklerin burada alımlarıyla gidebileceğimiz bölge bu bölge. Bu yönüyle de bana göre bu üç yüz yirmi dört seviyesi borsa açısından bu yılın en büyük direnç bölgesi. Burası aşılmadıkça borsada dolar bazında yukarı yönlü hareketin gelmesi güç görünüyor. Ve yine dolar bazında burada üç yüz ilk kritik eşik, onun da üzerinde daha önce geldiğimiz üç yüz beş ve üç yüz on iki dolarlı seviyeler önemli direnç bölgeleri. Destek olarak ise ilk etapta iki yüz doksan dolar seviyesini, onun da altında iki yüz seksen bir dolara gelirse dolar bazında borsa daha arkadaşlar uygun olacaktır. Buradan yeniden hisse senedi piyasasına giriş yapılabilir. Konut tarafına gelirsek iki bin on dokuz Aralık'tan bu yana ilk kez konut fiyat artışı enflasyonun altında kaldı. Burada grafikte de görülüyor arkadaşlar. Mavi konutta yıllık fiyat artışı, mor ise yıllık enflasyon ve şu an itibariyle enflasyon resmi anlamda TÜİK anlamında yüzde altmış yedi seviyesinde, konut fiyat artışı da yüzde elli sekiz seviyesinde gerçekleşti ve konut fiyat artışı Reel anlamda enflasyonun altında kalmış durumda. Şimdi bu grafikte de baktığımızda konut fiyat endeksi ile ki yüzde elli sekiz seviyesinde gerilemiş ve burada da yıllık reel değişim anlamında baktığımızda konut fiyatları reel olarak iki bin on dokuzdan beri ilk defa eksi on seviyesine inmiş durumda. Ve takipçilerim çok iyi bilir ki iki bin yirmi üç yılı ortalarından itibaren konut fiyatlarının dövizin altında kalacağını ve enflasyonun altında kalacağını, konut fiyatlarında artış olmayacağını konuştuk. Bu yönüyle de iki bin yirmi üç yılı ortaları itibariyle konut satmak isteyenlerin elini çabuk tutması gerektiğini ve konut almak isteyenlerin de iki bin yirmi dört yılı son çeyreğini beklemeleri gerektiğini söylüyordum. Ve burada sizin sorularınız var. Neden iki bin yirmi dört yılı son çeyreği? Çünkü iki bin yirmi dört yılı son çeyreği itibariyle Merkez Bankası yeniden faizleri düşürebilir ve büyük oranda da arkadaşlar en geç iki bin yirmi beş yılı ilk çeyreğinde faiz indirimlerine başlayacak. İşte elbette faiz indirimlerinin başlaması da tekrar konut piyasasını destekler ve konut fiyatları yeniden yükselecek. Ancak konut fiyatlarının iki bin yirmi dört yılı son çeyreğine kadar düşmesini bekliyorum. Bu açıdan konut almak için en ideal zaman iki bin yirmi dört yılı son çeyreği veya iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreği. Bu zaman diliminde konut aldınız aldınız. Daha sonra alırsınız ama pahalıdan alırsınız. Yine sizden sık gelen soru ise araç almak için en ideal zaman nedir? Şu an itibariyle yaz mevsimi, yaz mevsiminde arkadaşlar araç alım satımı daha canlı olur. Bu yönüyle de araç fiyatlarının da özellikle kış mevsiminde araç almak isteyenler açısından cazip olmasını bekliyorum. Fayda var. O dönem araç fiyatları tabir yerindeyse dip bölgesini bulacak. En ideal zaman iki bin yirmi dört yılının yine son çeyreği, özellikle kış ayları olacak araç tarafında. İçeride durum böyle. Yurt dışı tarafına baktığımızda Amerika'da dün salı günü P M I verileri geldi ve burada beklentinin altında gerçekleşti. Bu ne anlama geliyor? A B D ekonomisinde bir miktar arkadaşlar soğuma söz konusu. Bu durum da önümüzdeki süreçte Fed'in faiz politikası üzerinde etkili olacak ve tabii ki Cuma günü çok önemli bir veri var. O da çekirdek kişisel tüketim giderleri. Bu çekirdek kişisel tüketim giderlerinde enerji fiyatları ve gıda fiyatları yok. Bu yönüyle de yapışkan arkadaşlar. Burada beklenti altında veri gelirse yine özellikle tüketici talebinin düştüğü anlamına geliyor ki Fed de bu veriye çok önem veriyor. Burada beklenti yüzde sıfır nokta üç seviyesinde. Beklenti dahilinde ve beklentinin altında gelecek veri Burada piyasaları destekleyecek, altını destekleyecek ve yine bunun yanında A B D borsalarını, A B D hisse senetlerini desteklemiş olacak. Grafikler ölçeğinde piyasalara bakalım. A B D tarafında ekonomik verilerin güçlü gelmesi ve istihdamın güçlü kalması Fed'in önümüzdeki dönemde faiz indirimlerinin gecikebileceği ve bu ölçekte Fed'in daha az faiz indirimi yapacağı kaygısı ile hem dolar endeksi yükseldi hem A B D on yıllık tahvil faizleri yükseldi. Burada güzel şey V I X endeksi, yani volatil endeks yirmi seviyesine gelmeden tekrar aşağı doğru süzülmüş durumda. Dolar endeksinin bu kırmızı bant yüz altı seviyesinin üstünde kalmaması iyi olacak piyasalar adına ve aşağıda da yüz beş seviyesi aşağı kırılırsa piyasalar için daha iyi olacak. on yıllık tahvil faizlerinde de dört yetmişli seviyeler var. Kritik eşik ve kanal üst bandı. Bu da arkadaşlar dört yetmişli seviyelerin üstünde kalmaması piyasalar adına iyi olacak. Aşağıda da dört otuz üçü kırarsak bu da altın, gümüş, kripto varlıklar ve A B D hisse senetleri için iyi olacak. Euro dolar paritesi A B D ekonomisinden gelen güçlü veriler çerçevesinde burada bu kanal içerisinde aşağı yönlü hareketini devam ettiriyor ve burada geldi bir sıfır altı yirmi üç önemli destek bölgesi. Bu seviyeyi aşağı kırarsak bir sıfır dört kırk üç seviyesine kadar gerileyebiliriz. Yukarıda da bu kanalın üst bant bölgesi olan bir sıfır sekiz elli sekiz seviyesi şu an itibariyle önemli bir direnç konumunda. Önümüzdeki dönemde Avrupa Merkez Bankası Fed'den daha önce faiz indirimlerine başlarsa bu durum Euro'nun aleyhine olacak. Bu yönüyle Euro'da durmaktansa dolarda durmak daha rasyonel bir karar olacak. A B D borsalarında bir önemli düzeltme olmuştu. Tekrar bir toparlanma çabası olduğunu görüyoruz. Nasdaq'ta arkadaşlar on yedi bin beş yüz üzerindeki kalıcılık önemli olacak. Aşağıda on yedi bin yedi yüz seviyesi önemli bir destek bölgesi. Burada on yedi bin beş yüz üzerinde kaldıkça yeni hedefimiz on sekiz bin dört yüz seviyesi olacak ve günlük grafikte elli günlük hareketli ortalamanın altında kalması iyi bir durum değil. S and P tarafında da beş bin psikolojik ve kritik bir destek bölgesi. Burada beş binin altında kalması iyi olmayacak. Yukarıda beş bin üzerinde kaldıkça beş bin iki yüz altmış üç seviyesi daha önceki bölge, yani zirve bölgesi yeni hedef olacak. Burada da elli günlük hareketli ortalama önemli bir direnç bölgesi beş bin yüz yirmi seviyesi. Bu seviyenin aşılmaması sonrasında A B D borsalarında gerek S and P'de gerekse Nasdaq'ta düzeltme gelebilir. Bu arada Nasdaq'ta da arkadaşlar on sekiz bin seviyesi kritik bir eşik. Yaz ayları öncesi Mayıs ayında genelde A B D hisse senetlerinde arkadaşlar Hisse senetlerinin bir kısmı satılır ve genelde yatırımcılar tatil öncesi bu stratejiyi izlerler. Bu yönüyle de A B D hisse senetlerinde bu düzeltmeleri beklememizde fayda var ve en uygun, en iyi giriş tarihi bana göre Ağustos ayı ortaları gibi, hatta Ağustos'un başında A B D hisse senetlerine yeniden giriş yapılabilir. Bu ölçekte A B D hisse senetlerindeki bu yükselişler satış fırsatı olarak kullanılabilir ama varlığınızın yüzde yetmişini tutun, yüzde otuzunu satıp arkadaşlar Ağustos ayında yeniden ekleme yapılabilir. A B D borsalarında iki bin yirmi dört yılı son çeyreğine doğru yeniden bir yükseliş olmasını bekliyorum. Çünkü seçimler var ve A B D ekonomisi hali hazırda güçlü seyrediyor. Brent petrol tarafında da burada seksen dokuz yirmi bir kritik eşiğini kırdık. Geldi burada günlük bazda elli günlük hareketli ortalamada seksen beş seviyesinde destek buldu. Bu yükselen kanalı aşağı doğru kırarsak petrol fiyatlarında gevşeme devam eder ki burası da seksen dört yirmi beş seviyesi. seksen dokuz yirmi birin aşılmasıyla yeniden yukarı yönlü trend devam eder. Orta Doğu'daki tansiyonun düşmesi, petrol fiyatlarının düşmesinde bu etkili oldu. Bu yönüyle de Orta Doğu'da tansiyon tekrar yükselirse petrol fiyatlarında yeniden yükseliş devam edebilir. Gaz fiyatlarında da şöyle güzel bir tırmanış gördük. Burada özellikle bir doksan altı önemli bir destek bölgesi ve burada bir doksan altı üzerinde kaldıkça yukarı yönlü hareket devam eder ve iki nokta yirmi beş dolar seviyesine kadar bir hareketlilik görebiliriz. bir doksan altıyı kaybedersek yeniden aşağı doğru bir yetmiş dolarlı seviyelere gerileme görebiliriz. Kıymetli metallerde gerek altında, gerek gümüşte, gerek platinde önemli bir düzeltme oldu. Neden? Çünkü altın, gümüş ve platin Orta Doğu'daki İran ile İsrail arasındaki gerilimle çok sert bir şekilde yükselmişti ve bu gerilimin dozu düştü. Bu yönüyle de bir düzeltme olduğunu görüyoruz. Ons altında iki bin dört yüz dolar bizim yaz ortalarında beklediğimiz bir seviyeydi. Buraya erken vardık. İşte bunun da nedeni İsrail ile İran arasındaki gerilimdi. Burada olası düşüşlerde özellikle iki bin üç yüz iki bin iki yüz bandı kademeli alım açısından fırsat alım bölgesi. Altında evet Orta Doğu'daki gerilim azaldı ama altının yükselmesinin tek nedeni bu değil. Özellikle merkez bankaları altın alıyor ve dünyada jeopolitik riskler önümüzdeki dönemde devam edecek. Hem Fed'in hem Avrupa Merkez Bankası'nın bu yıl faiz indirimlerine gitmesi de altın ve gümüşü destekliyor olacak. Bu yönüyle de olası düşüşler alım fırsatı olarak kullanılabilir. Ons altında iki bin iki yüz bölgesi gelirse çok önemli bir alım fırsatı olacaktır. iki bin üç yüz dolar ile iki bin iki yüz dolar arasında alım yapılabilir. Gram altın tarafında ise burada iki bin dört yüz destek, olası düşüşlerdeki bu bankalar arası piyasada durum böyle. elli günlük hareketli ortalama ama iki bin üç yüz T L'li seviyeler Gelirse önemli bir alım fırsatı konumuna gelmiş olacak. Altın almak isteyenler düşüşleri kademeli olarak alım fırsatı olarak kullanabilirler. Altınlı olanlar ise altınını tutsunlar. Burada al sata girmesinler. Çünkü alıp sattığınızda zaten aradaki makas farkıyla bütün karınızı kaybetmiş oluyorsunuz. Gram altında bu yıl sonu hedefim iki bin dokuz yüz üç bin T L'li seviyeler olacak. Ons gümüşte burada gelmişti, otuz dolarlı seviyelere yaklaşmıştı ve yıl ortası hedefimize geldi arkadaşlar. Erken geldi. Bu kanal üst bandına geldi. Önemli bir direnç olduğunu konuştuk. Burada da olası düşüşlerde yirmi yedi yirmi altı bandı, şu yeşil bölge önemli bir alım fırsatı olacak. Yukarıda otuz dolar bölgesi var. Bu otuz dolar bölgesinin aşılmasıyla bu yıl sonlarına doğru otuz beş dolar gümüş tarafında yeni hedefimiz olacak. T L bazında da yirmi yedi otuz seviyesini takip ediyorum. Bu bölgeye gelirse alım açısından önemli bir fırsat olacaktır. Gram gümüşte de yıl sonu hedefim otuz altı T L'li seviyeler olacak. Kripto para ekosistemi tarafında Bitcoin'in dominasyonunda önemli bir gevşeme var ve tabi bu arada ekosisteme para girişi de devam ediyor. Yani burada arkadaşlar altcoin'lere ilginin olduğunu görüyoruz ki burada da Total iki yani altcoin'ler tarafında da yükselişin biraz daha canlı olduğunu burada rahatlıkla görebiliyoruz. Çünkü Total bir tarafında gördüğünüz gibi toparlanma az. Çünkü Total birde ne var? Bitcoin var. Yani Bitcoin burada arkadaşlar biraz daha yavaş hareket ediyor ki bu düşüş sonrası altcoin'ler biraz daha canlı gözüküyor. Bitcoin yetmiş üç bin altmış bin bandı arasına sıkışmış durumda. Önümüzdeki dönemde özellikle burada altmış bin önemli destek, yetmiş üç bin seviyesi ise çok önemli bir direnç bölgesi. Şimdi burada özellikle altmış dört bin beş yüz üzerinde kaldıkça ilk hedefimiz altmış dokuz bin bölgesi olacak. Arada arkadaşlar altmış yedi bin kritik direnci var. Bu direncin aşılması gerekiyor. altmış yedi bin direncinin aşılmaması ile yeniden altmış üç bin seviyesi gündeme gelebilir. Ethereum'da üç bin iki yüz seviyesi destek. Bu destek korunmazsa yeniden üç bin dolarlı seviyelere gelebiliriz ve bu da orta uzun dönem açısından önemli bir alım fırsat bölgesi olacak. Burada üç bin iki yüz üzerinde kaldıkça üç bin beş yüz seviyesi yeni hedefimiz olacak. Solana'da desteğimiz yüz kırk üç seviyesi. Yukarıda ise yüz altmış yedi yüz yetmiş yedi bandı önemli bir direnç bölgesi. Burada da olası düşüşlerde arkadaşlar özellikle yüz yirmili seviyelere gelirse önemli bir alım fırsatı olacaktır. Yine Quantfury üzerindeki diğer kripto varlıklarımız da arkadaşlar burada bulunuyor. Avax, Render, Near, Optimism, Link, Doge, Fantom, Aptos, S T X, S N X, Matic, Mana sepetimizdeki bulunan altcoin'ler. Quantfury'de kripto varlıklar yanında A B D hisse senetleri, emtialar ve para birimleri de bulunuyor. Quantfury üzerinde en son Alibaba hissesini almıştık.
Alibaba hissesinde şöyle görüldüğü gibi arkadaşlar elli yedi elli sekizli seviyeler dip bölgeler ve bu dip bölgelere oldukça yakın. Orta uzun dönem açısından burada sepetime eklediğimi ifade etmek istiyorum. Şu düşen trend var. Bu düşen trend kırılımı ile doksan altı seviyesi önümüzdeki dönemde ilk hedef bölgesi olacak. Elbette Çin ekonomisindeki zayıflama ile beraber Çin'deki hisse senetli piyasasında da çok önemli düşüşler oldu. Çin ekonomisinin yeniden toparlanmaya başladığını görüyoruz. Takipte kalın, Çin borsasında fırsat hisse senetlerini arkadaşlar sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Tesla'da çok soruldu. Tesla tarafında şu düşen kanal içerisindeki hareketlilik devam ediyor ve bu kanalın taban seviyesine de geldi. Burada şöyle hemen günlük grafik üzerinde baktığımızda özellikle yüz elli iki seviyesi kritik bir eşik. Daha önce gelip döndüğü bölge. Bu bölgenin altında kalmaması gerekiyor. Eğer Tesla bu bölgenin altında kalırsa yüz dolar seviyesine kadar gerileyebilir ve burası da elbette alım fırsatı olacaktır. Orta ve uzun dönem açısından Tesla hissesi düştükçe arkadaşlar parçalı alımlar yapılabilir. Ve yüz yetmiş beş ilk direnç bölgesi, yüz yetmiş beş bölgesinin aşılması Tesla hissesinde yukarı yönlü hareketi destekleyecek ve iki yüz yedi iki yüz yirmi bandına doğru bir yükseliş bizi bekleyecek. Reddit hissesi yeni halka arz oldu ve kırk beş dolarlı seviyelerde halka arz oldu. En son otuz yedi nokta otuz beş dolar seviyesine kadar düştü. Şu an itibariyle bu düşen trend kırılımı geldi. Burada kırk beş üzerinde kaldıkça yeni hedefi elli bir yetmiş üç seviyesi olacaktır. Orta ve uzun dönem açısından küçük bir miktar Reddit hissesi aldığımı ifade etmek istiyorum. Quantum üzerinde emtialar da bulunuyor. Burada arama kısmına emtia yazdığımız zaman arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Ve burada hem petrol var, hem doğalgaz var, hem ons altın hem de ons gümüş bulunuyor. Burada G C M dört kodu ile ons altında alıp satabiliriz ve hem hisse senetlerini hem kripto varlıkları hem para birimlerini arkadaşlar alım ve satımda herhangi bir komisyon ödemeden, kaldıraçta da herhangi bir taşıma maliyeti yok. Ayrıca yirmi kata kadar kaldıraç kullanılabiliyor. Elbette yirmi kata kadar kaldıraç fazla. Tabi isterseniz kaldıraçta hiç kullanmayabilirsiniz. Bu yönüyle para yatırıp işlem yapmasanız dahi sadece piyasaları takip etmek amacıyla arkadaşlar bu platformu mutlaka kullanmanızı, cep uygulamasını indirip piyasaları takip etmenizi öneriyorum. Yine videonun altında benim davet linkim var. Oradan gelip kayıt olursanız sürpriz bir şekilde hisse senedi ve kripto varlık kazanabilirsiniz. Burada boş yok, onu ifade etmek istiyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Soru, görüş, öneri ve isteklerinizi lütfen yorumlar bölümüne yazın. Onları tek tek okuyorum ve bir sonraki videomda değerlendiriyor olacağım. Bana ve videoya destek olmak için videoyu beğenip dostlarınızla paylaşabilirsiniz. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.